<laughs> Ya oğlum bir git ya. Şuradan vallahi bir git ya. Selamlar. Bugün yine iki farklı katil oynuyorum. İlk katil Demogorgon, ikinci katil de Sadako. Hazır Stranger Things'in yeni sezonu da geliyor. Bir Demogorgon'u oynayayım. Nedense DBD'ye ilk başladığımda bu karakterin oynanışını izlemeyi çok seviyordum. Sarıyordu bayağı. Neyse, bu build'i şu şekil yaptım. Birinci perk azabın izleri. Bir jeneratöre hasar verdikten sonra o jeneratörün gerilemesi durasıya kadar tespit edilemez oluyorum. Her 30 saniyede bir kullanabiliyorum bu perk'ü. İkinci perk kanca kararınca. Beden taşırken dehşet alanım 12 metre büyüyor ve %18 sürat kazanıyorum. Üçüncü perk ceza kancası yankılanan acı. Bunu biliyorsunuz. Çok epik bir perk. En çok kullanılan perk zaten kendisi. <laughs> Son olarak da ölüm düğmesi. Bir kurbanı kancaya astıktan sonra ölüm düğmesi etkinleşiyor. Bir kurban jeneratör onarmayı bırakırsa o jeneratör 35 saniye boyunca bloke ediliyor. İlk eklenti gözlük. Biçme ile palet kırmanın bekleme süresini %10 azaltıyor. İkinci eklenti kızıl yosun. Bir geçitten çıkmak için gereken süreyi %15 arttırıyor. Ama karşılığında hem geçitlerden sessiz çıkıyorum hem de 8 saniye boyunca tespit edilemiyorum. Demogorgon'u bu şekilde oynayacağız bakalım. Maça girince devam ederiz. Ana! Tam Stranger Things'in 5. sezonuna özel. 5 miydi lan acaba? 4 müydü? Kaç olduğunu da hatırlamıyorum. Yani bir tane buraya atalım. Bunun için de buraya açalım. Ya ben şey atasıya kadar hepsi bitecek ya jeneratörlerin. Evet, yukarıdaki jeneratörü yapıyor. Aha, beleşkil beleşkil. Gelir misiniz hanımefendi? Hayır. Biraz daha erken açsam tutuyordu herhalde. Oy, çok güzel oldu. Biri geldi lan buraya. Sen nereye gidiyorsun? <laughs> Oğlum ya şu 115 çok güzel oldu, bekle. Bir tane ceza alalım. Başka jeneratör kapandı. O daha yüksekmiş. O şimdi gerilecek. Ben de şuna gideyim bir tekme atayım. Jeneratörler, iki tane yüksek jeneratör var. Tespit edilemezim. Sen neredesin hocam? Bu arada bayağı iki tane jeneratör de yüksek. Ananı satayım. Gel gel. Tamam, çok güzel. Kır bunu. Kancaya gidiyorum çünkü çok yüksek iki jeneratör var. Seni alalım çünkü senden ceza almadım ben. O jeneratör de hazır geriliyor. Daha güzel oldu bizim için. Sersemin olmasın. Güzel yok. Gel bir beyaz daha hocam.
Çok güzel. Decisive olmadığını öğrendim, o daha iyi. Gel bakalım hocam. Biri daha burada. Okey. Kancaya girip trade alabilirsem trade alayım. Allah belanı oğlum, nereye atıyorsun ya? <laughs> Hadi gel ya, hadi gel. O kadar çıkmak istiyorsun. Ama seni beyazla harcamayalım. Seni şuraya salım. Şimdi hocam. Şuraya doğru bir gidelim. Oradasın, anladım. Oğlum vurdum bak, bu oyuna başlayacağım ha şimdi. Bir değil iki değil bak, önceki videolarda da oldu. Ayıp artık. Gel bakalım hocam. Çok güzel. Ver şu paletleri bakalım bana. Vay, Dead Hard attı. Oğlum ben niye Dead Hard beklemiyorum ki ya? İyi oynuyor. İyi oynuyor şu an. Aa, sprinti varmış. Neyse. Tamam, şu an tespit edilemezim. Biraz geç mi anladın kral? Oğlum bu ne lan? Hayır. Abi. Bir de ben vurayım. Şuna bir gidelim. Gel bakalım hocam. Seni de bir yaralayalım. Neyse o jeneratörü bitirsin artık, ne yapalım ya.
Seni de bir çıkartalım şimdi. Bir jeneratör kaldı da. Almadım hala iki ceza kancası var. Ben onlarla iyi tutarım maçı. Hemen oraya gidiyorum. Ha, ikiniz de buradasınız. Çok güzel, gel. Ya uğraştığımız elemana bak ya. Senden bir beyaz kanca alayım da ben. Şimdi kancaya doğru bir gidelim biz. Serisinden hocam. Çok güzel. Seni de bir alayım hemen. Şimdi bir daha kancadan gideceğim diğer tarafa. Çünkü o da onu kurtarmak isteyecek. Tam etkileşime girdiğinde de decisive olmadığından emin olacağım. Tamam. Müthiş bir dead art. Artık çıkma vaktin geldi hocam. Hadi bakalım. Hemen şöyle bir çıkayım şuradan hocam. Ver bana tespit edilemez. Şimdi bunlar nereye gitti? Tamam, adayı bulduk. Diğeri de orada bir yerde zaten. Nerede o? Nerede o? Bir şey değil mi? Bence şuraya doğru gitti. Bak şuradan karşısına çıkar mıyım? Ya buranın girişi nerede ya? Saçmalık ya. Çocuğun sanki dibimde bir sesi geliyor ama anlamıyorum. Bu oyun bence ses konusunda biraz problemli ya. Bu arada Decisive de varmış. Neden atmadı? Herhalde ilk başta tutturamadı. <laughs> Neyse. Demogorgon'la bir maç daha atayım. Bu alışma maçıydı. Diğer maç daha güzel olur herhalde. Neyse. Diğer maçtan devam. Aha, Ormond geldi lan. Oğlum Ormond'u çok seviyorum ben ya. Çok içim açan bir harita ya burası. Şurayı açalım hocam. Tamam, burada da yoklar. Kim bilir neredeler hocam. Şu aşağı bir inelim. Aynen buradalarmış. Bir de dışarıda. Tamam, şu an tespit edilemezim var. İlk önce şuraya bir tane geçit açayım ki benim buradan olup olmadığımı anlamasınlar. Birazdan geleceğim oraya. İlk önce şuradaki elemanı da kışkışlayayım. Allah Allah, nasıl bu kadar sakin kaldınız lan?
Tam şuraya bir tane açabilir miyim? Güzel. Şimdi şuradan bir geçeyim hocam. Tamam, çok güzel oldu bu. Bunu planlıyordum. Daha nasıl, daha ne güzel bir şey yapabilirim merak ediyorum ya. Şimdi bir tane beyaz alacağım. İki jeneratör var, bitti. Buna bir gidecek beyaz. Hop. Çok güzel. Hem adamı yaraladım hem beyaz aldım. Şimdi bu arkadaş nereye gitmiş? Ben şuradan bir çıkayım hocam. Tamam, biz bir elemana doğru ilerleyelim şöyle. Yani burada neden palet var ya? Gözünüzü seveyim. Kardeş. Kanka bak, bir beyaz daha alırım. Nerede beyaz var? Bunu bırak, bunu bırak. <laughs> Plan değişti, plan değişti. Değişmedi zaten, kendi kaçtı bir şekil. Sen nereye heal'landın lan? Gel bakalım hocam. Sen hemen şuraya asıp geleceğim. Hemen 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 hemen. Hiç acımak yok. Ya hacı bir bırak şu jeneratörü be. Ne kadar inatçı çıktın be koçum. İyi de oynuyor ha. Oha oğlum, o fake'i nasıl veriyorsunuz merak ediyorum. Bir beyaz daha alalım. Beyaz lazım. Sonra gidip Kate'i çıkarmam lazım. Tam dibimde beyaz var ha. Bak bak bak. Şurayı hocam. Aa, benim şeyi parçalamışlar. Utanmadım mı lan parçalarken? O şimdi kapalı. Ben şuraya bir gideyim hocam. Nereye gitti bu hemen? Abi Kate... Aha. Kate'i çıkarmam lazım. Kate'i çıkartırsam maç bende. Bekle bir dakika. Kır burayı. Atlama ya.
Bir yerinde dur be koçum. Bir yerinde dur be. Bir beyaz da almam lazım. Hiç iyi gitmiyor şu an. Hiç iyi gitmiyor. Ama beyaz da alırsam belki değişir durum. Aynen. Gel bakalım. Aha, Kate. Vallahi buldum Kate'i. Aha. Tamam, bayağı sattılar şu an. Bayağı sattılar. Oh be. Gel seni de bir aşağı salım. Bir jeneratör kaldı. Şunun başında bir... Evet, çocuğu saldılar ve jeneratör yaptılar. Yani nereden gelecekler kurtarmaya? Tam ikinci asılışına geçti. İnşallah kurtarmaya gitmez ya. Çocuk öldü. Ne saçma maçtı lan bunlar. Adam oturup jeneratör yaptı. Çocuğu kurtarmadı. Tam ben de kötü oynadım da. Aslında kötü de oynamadım. Baya normal bir şekilde oynadım. Yok ya. Şu 2v8 varken bu oyunun tadı yok vallahi. Abi olmuyor ya. 4 kill çıkamıyorum nedense. Karakteri bilmediğimden dolayı mı bilmiyorum da. Neyse ya, çok takmamak lazım. Diğer maçtan devam o zaman. İkinci maçı Sadako ile oynuyorum. Bu ili şu şekil yaptım. İlk perk en güzel en sona. Saplantım dışında vurduğum her bir kurban için bir nişan kazanıyorum. Her nişan bir kurbanı yaraladıktan sonra toparlanma sürem var. Bu süreyi %4 azaltıyor her nişan. 8 nişana ulaştığımda %32 daha hızlı toparlanacağım. Bunu nerf getirmişler bu arada. İkinci perk kanlı kasap. Bir kurbanı yaraladığımda 90 saniye boyunca kan kaybı ve ağır yaralı durum etkisine giriyor. Ve kendine heal'lamaya çalışıyorsa %25 daha yavaş heal'layacak. Üçüncü perk gerilim dalgalanması. Normal saldırımda bir kurbanı yere düşürdüğümde 32 metre içindeki tüm jeneratörler patlıyor ve %8 ilerleme kaybediyor. Dördüncü perk hayvani güç. Paletleri, duvarları ve jeneratörleri %20 daha hızlı yok ediyor. İlk eklenti rüzgar gülü. Kurbanlar açık bir televizyonun 8 metre yakınındayken bir haber durum etkisine giriyor. İkinci eklenti bozulmuş fotoğraf. Kurbanların 16 metre yakınında belirirsem çığlık atıyorlar ve 4 saniye boyunca bana harelerini gösteriyorlar. Sadako da bu şekil. Maça girince devam ederiz. Geldi duvar korumanı. Az önce bir maç attım bu arada. Kayıt almayı unutmuşum. Hepsinin prestiji yüksekti. Zor bela göte bala yendim böyle. 4 kill aldım. Sonunda da böyle t-bag falan atmışlardı bana. Ben de ez yazdım maç sonu. <laughs> Ve o maçın kaydını almamışım.
Tamam, güzel, başladık serisinden. Şuna bir vuralım hocam. Sonra gidiyormuş taklidi yap. Hemen şu şeyden çıkayım ben ya. Ya yine ben eklentiyi değiştirmeyi unuttum. Bu ne ya? Bir dakika. Ver hemen burayı bana. Okey. Eklentiyi normalde şey yapıyordum. Televizyondan çıktıktan sonra bir hız veriyor ya bize. Onun süresini %50 arttırıyordu herhalde. Normalde onu giriyordum da yine unutmuşum. Şeyin tiplerini karıştırdım ya. Aa, burada yaralı. Ya bunu da yemezsin be. Gel bakalım hocam. 4 yüke ulaştık şimdiden, güzel. 2 jeneratör bitti, bu olmadı. O yüzden hemen kancaya gidiyorum. Gel bakalım yeğenim. Gocunma la gocunma. Okey, kimse yok. Decisive'in var mıdır? O da yokmuş. <laughs> Yani tamam. İyi ya, güzel gidiyor şu an. Ama az önceki maçı niye kaydını almadım ki ben ya? Çok moralim bozdu bak o. Harbi cillop gibi maç çıkarmıştım. Kayıt tuşuna nasıl basmadım ya? Ulan glitchlemeyi kullanamadık ya. Neyse zaten şeymiş, saplantıymış. Hocam buraya biri geliyordu. Sen olur, sana vururuz hocam. Çok. Nasıl oldu? <laughs> Ya oğlum bir git ya şuradan, vallahi bir git ya. <laughs> Uf, çok güzel denk geldi ya. Şöyle kafamızda sallayalım. Tamam, gittikleri yeri öğrenmiş olduk. Gel gel. Hemen hızlıca toparlandım. Gir moda abi. Düşür o paleti. Dead Hard'ın var mı ya? Dead Hard'ın var gibi koşuyorsun. Tamam, Dead Hard'ın olsa da bir şey olmaz bu saatten sonra. Seni asıp şuradaki jeneratöre gitmem lazım. Orada biri bir şeyler yapıyordu. Mümkünse jeneratörleri kurcalamayalım. Rica ediyorum. Hemen buradan bir karşısına çıkalım, biri var mı?
Gel bakalım yeğen. Ne yapacaksın oradan çıkıp? Bir şey diyeyim mi? Şuradan çıkayım bence. Aynen tam önüne çıktım, gördün mü? Yani ne yapıyorsan yap, beni ilgilendirmiyor şu an ama ilk önce şuna bir vurayım. O ikincisini keşke bekleseydim. Çok büyük hata. Aa, sen gizli gizli demek burada şey yapıyorsun öyle mi? Oğlum. Orayı fark etmedim ya. Burası da kötü oldu, bekle. Şu şeyden çıkayım hemen. Jende çünkü. Yapmayın bu jeni. Sen hala hareket yapıyor musun lan? Bir dakika. Gel gel. Seni şimdi alalım o zaman. Çok fazla git gel yapıyorum. Aha. Ne oldu? Palet de çok fazla ya. Palet var mı? Gel bakalım. Seni bir çıkartayım ya, yoksa kaybedeceğiz. Harbici kaybedeceğiz hem de. Şuradan bir çıkayım hocam ilk önce. Şu jeneratör de yapıyor. Ona bir gidelim. Abi atlamazsın be. İnsan bir fake verir, bir şey verir. Çok düz oynuyorlar. Şu jeneratöre gideyim ben be. Tamam, burada bir şey yok. Aa, burada bir şey var. Abi yanımdan geçmiş gitmiş ya. Nasıl fark etmedim? Reis. Ne yapacaksın? 7 yüküm hemen. Hemen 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 geliyorum. Yanlış yaptım. Tamam, buradan alırım. Buradan alırım.
Şu jenler arası bir git gel yapmam lazım. Sen bir git hocam. Ya kanka neyin hareketi yapıyorsun ya? Buna bir vur. Bak bak bak. Kanka. Ya bu kadar mı? Dead Hard'ım var biliyorum. Allah Allah. Bari bir şey bil be. Hemen şu jeneratöre gideceğim çünkü yapıyorlar. Aha. Son asılışı. Gel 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 çabuk gel. Dead Hard'ın var lan senin. Ama iyi ki bekledim ya. Şu pencereye giderken Dead Hard atma işi var ya bizi patlatacak bir gün. Bunlar nerede? Gel bakalım yeğen. Atacağım mı şimdi o Dead Hard'ını? Gel senden de bekleyelim. Al al, al şunu be hemen. Bunu bu arada Decisive var büyük ihtimal. Ben bunu almayacağım. O jeneratör de gerilesin. Hatta şöyle de bir çıkayım şuradan. Hadi gel asayım seni ya. Decisive varsa da at da. Yokmuş, tamam. Bence şu Robert da kaçarsa kaçsın ya. Bakayım bir eklen bir şey var mı? Kanka barakada. Aynen. Hayır. Çok hızlı açıldı. Neyse. Güzeldi ya. Yeterli yeterli, bunlar kendi arasında tartışsın. Ben çıkayım da bana bir şeyler yazmasınlar. <laughs> Lan Sadako. Abi ya ben önceki kaydı nasıl almadım ya? Neyse. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. İyi günler efendim.